Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Free Admin oynayacağız. Yani arkadaşlar bu oyunda istediğimiz şey olabiliriz. Örneğin kuş olmak istersek kuş olabiliriz arkadaşlar. Bunun gibi. Evet. Mesela arkadaşlar e, şimdi ne diyelim? Ne olalım yani? Örneğin arkadaşlar bakın. Doge olalım. Doge. Doge. Buraya Doge yazıyoruz. Ve ee, evet. Biri beni öldürdü. Tam Doge olacaktım abi. Biri beni öldürdü. O zaman arkadaşlar ee, buraya Fifi yazarsak ne demek olduğunu bilmiyorum. Ölümsüz oluyoruz. Neyse. Şimdi buraya Doge yazalım. Yani Doge. Ve karşınızda Doge. Güzel köpeciğiyle. Bu arada arkadaşlar e, birisi bana neden her yerin renkli olduğunu söyleyebilir mi? Neyse. Buradan arkadaşlar istediğimiz silahları da alabiliyoruz. Bakın buradan. Hmm, mesela mesela Minecraft kılıcı var. Bunu alabilir miyim? Aldım. Aldım cidden. Yay, artık ben bir Minecraft karakteriyim. Tamam, bir de Minecraft var mı acaba oyunda? Minecraft. Dur. Ben e, oyunun kapak fotoğrafında gördüm. Ama yazınca bir şey oluyor. Ee, olmuyor. <clears throat> Neyse. Önemli olan bir Minecraft kılıcımızın olması. Hmm. Evet, burada iki kız var. Galiba bunlar da ölümsüz olmuş. Başka ne olalım abi? <clears throat> Floppa olalım arkadaşlar. Evet, Floppa. Floppa. Oh yeah.
Güzel floppası. Oh yeah. Hadi şimdi milleti Minecraft kılıcımızla dövelim arkadaşlar. Aha bak mesela şunu. Hadi geber. Oh yeah. Çocuk öldü. Burada bir ev var arkadaşlar. <clears throat> Bu ev neden burada hiçbir fikrim yok. Bakalım. Hmm. Bu evde hiçbir şey yok galiba arkadaşlar. Bir daha bir Spider-Man olalım mı ya? Spider-Man olalım. Spider-Man. Derdine derman Spider-Man. Evet, ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Ve karşınızda Minecraft kılıçlı, Floppa pençeli, Doç köpekli ee, Spider-Man. Oh yeah, dünyanın en güzel Spider-Man'i. Bir dakika abi, bunun A'da olması gerekmiyor mu? Bunda niye A yok? Bu arada arkadaşlar daha fazla Free Admin videosunun gelmesi için video like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bu oyunda arkadaşlar böyle istediğiniz şey olabildiğiniz bir oyun. Acaba abi Sonic'te var mı? Sonic'i bilenler bilir abi. Bilmeyenler de yazsın internete. Ah be, Sonic yokmuş. Olsa çok epik olurdu. Ve arkadaşlar biri yazmış ki Speed me e, bir milyon herhalde o. Neyse. Biz de Speed me yazalım. Durun. E, E, M. Bizimki arkadaşlar otuz bir olsun. Oo, hızlandı. Tamam, bu da güzel bir şeymiş. Bir dakika, ne oluyor? Normal hızıma geri mi döndüm? Bir dakika. Yine aynı şeyi yazalım ama bu sefer otuz bir olmayacak.
Bu sefer ee, yedi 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 böyle bir sayı. Oo, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Oo. Abi o kadar hızlıydım ki dünyadan aşağıya düştüm. Vay be. Bayağı da eğlenceliymiş ha. Kayıtta mıyız bu arada? Evet, kayıttayız. Ee, bu arada arkadaşlar şu lider board'u da kaldıralım. Heh. Şimdi size bir şey diyeceğim abi. Ee, benim introm var artık abi. Ama sadece şeyde, video bittiğinde. O introyu sevdiniz mi arkadaşlar? Eğer sevdiyseniz bu videoya like atıp kanala abone olun. yirmi abonede soru cevap videosu çekeceğim. Onun için bir şey de yazın abi. Bir soru da yazın. Ki ben de ee, ne derler ona? O soru cevap videosunu çekebileyim, evet. Şimdi abi buraya ne yazalım? Bu arada arkadaşlar bir dakika. Ben şu kayıt yerini şuraya çekmek istiyorum. Hı, tamam. Devam edelim. Şimdi bir de kuş olalım arkadaşlar. Bu arada bunları İngilizce yazmanız gerek arkadaşlar. O yüzden buraya kuş değil bird yazıyor. Ee, evet. Dünyanın en güzel kuşu arkadaşlar. Dünyanın en güzel kuşu öldü. Şimdi arkadaşlar başka ne olsak? Ee, Strongman olalım. Yani kaslı adam. Ben bu oyuna ilk girdiğimde yazdığım şey abi Strongman'dı. Strong Strongman. Abi galiba ha dur dur. İki nokta üst üste ile S'nin arasında boşluk var diye olmuyor. Strong Strongman olacak şimdi. Ya ama yine boşluk oldu. Bir dakika. Strong Strong Man. Heh, olacak bu sefer. Ya bakın oluyor. Aha. Oh yeah. En havalı adam.
En güçlü adam benim bu dünyada. Ama artık bu dünyada değilim. Şimdi bir de Hulk olalım mı abi? Bir de Hulk olalım. Hulk olmazsa olmaz. Evet, bu da sondu abi. Ee, Hulk da böyle bir şeymiş arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı abi. Daha fazla Free Admin videosunun gelmesi için video like atıp kanala abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutma.